Güneş teknik olarak meridiyonal plazma akışı olarak adlandırılan dev bir iç madde iletim sistemine sahip. Güneşin madde döngüsü. A. Güneşin içi. Güneş sürekli hareket halinde olan ve plazma adı verilen elektrik yüklü sıcak gazlardan oluşur. B. Büyük madde döngüsü. Meridiyonal plazma akışı yüzey boyunca kutuplara doğru ilerler, daha sonra dibe çöker ve ekvatora geri döner. C. Lekelerin kaybolması. Güneşin madde taşınımı eski güneş lekelerinin manyetik akısına tutunarak onları iç kısımlarına doğru çeker. D. Güneş lekelerinin geri dönüşümü. Güneşin derinliklerinde zayıflayan güneş lekeleri yeniden canlanıp yüzeye geri dönebilir. E. Leke çevrimine etkileri. Meridiyonal akıştaki değişimler belirli bir güneş lekesi çevriminin ne kadar güçlü olacağının belirlenmesinde önemli bir rol oynuyor. Güneş minimumu, güneş maksimumu. Geleneksel olarak bir güneş çevrimi güneş lekelerinin sayısının en düşük olduğu güneş minimumunda başlar ve yaklaşık 11 yıl sonra güneşin bir kez daha nispeten lekesiz göründüğü bir sonraki güneş minimumunda sona erer. Ancak dış görünüşe rağmen güneş 11 yıl sonunda tam olarak aynı değildir. Çünkü kuzey ve güney manyetik kutuplarının yer değiştirmesi daha uzun bir döngüye sahip. Her şeyin tam olarak eskisi gibi olması için aslında iki tam çevrim, yani yaklaşık 22 yıl geçmesi gerekiyor. Hem profesyonel hem de amatör astronomlar için en ilginç dönem güneş lekesi sayısının en yüksek değerine ulaştığı iki güneş minimumu arasındaki yarı yolda meydana geliyor. Buna ise güneş maksimumu adı veriliyor. Güneş aktivitesi ve dünya. Güneşteki yoğun aktivite dünyada nasıl jeomanyetik fırtınalar yaratıyor? 1. Güneşin manyetik alanı. Güneş aktivitesinin çoğu bu alandaki değişikliklerden kaynaklanır. Manyetik alan güçlenmesiyle aktiviteler artar. 2. Güneş lekeleri. Bunlar manyetik akının güneşin yüzeyinden çıktığı çiftler halinde meydana gelir. 3. Parlama. Bu güneşin yüzeyinden çıkan bir plazma halkasıdır. Güneş lekeleri gibi manyetik bir kökenleri vardır. 4. Güneş püskürmesi. Güneş lekeleri veya parlamaların da daha kısa ömürlü olan bu yoğun radyasyon patlaması manyetik enerjinin aniden açığa çıkmasından kaynaklanıyor. 5. Koronal kütle akımı. Koronal kütle akımlar güneşin en dış katmanı olan taç tabakasından uzaya püskürtülen manyetize plazma kabarcıklarıdır. 6. Yüksek enerjili parçacıklar. Güneşten uzaya doğru akan yüksek enerji parçacıklar genellikle koronal kütle akımlarından ve güneş püskürmeleriyle ilişkilidir. 7. Dünyanın manyetik alanı. Bu alan gezegenimizin etrafında bizi güneşten yayılan parçacıkların çoğundan koruyan manyetosfer oluşturur. 8. Dünyaya etkileri. Koronal kütle akımlarla salınan yüksek hızlı parçacıklar dünyaya ulaştığında manyetosfere çarparak jeomanyetik fırtınaya neden olabilir. Güneş fırtınasının etkileri. 1. Radyo karartma. Güneş püskürtmeleri dünyanın üst atmosferini bozabilecek ve acil servisler tarafından kullanılanlar da dahil olmak üzere radyo iletişimini engelleyebilecek yüksek enerjili radyo elektromanyetik dalgalar üretir. 2. Yüksek irtifa radyasyonu. Hızlı hareket eden yüklü parçacıklardan oluşan güneş radyasyonu dünya yörüngesindeki astronotlar ve yüksek irtifa uçan havayolu personeli için tehlikeli olabilir. 3. Elektrik kesintileri. Bir koronal kütle atımı manyetosfere çarptığında bu katmanı öylesine hırpalıyor ki yer seviyesindeki elektrik sistemlerinde kaçak akımlara yol açarak elektrik şebekesinin bozulmasına neden oluyor. 4. GPS kaybı. Yoğun güneş aktivitesi GPS navigasyon sistemleri tarafından kullanılan yüksek hassasiyetli uydu sinyallerini bozma potansiyeline sahip sintilasyon adı verilen üst atmosferik bir olaya neden olabilir. 5. Uydu hasarı. Güneş tarafından yayılan yüksek enerjili atmosferler, elektronlar bir uzay aracının sensörleri ve elektronik sistemlerinin yanı sıra güneş panellerine de fiziksel zarar vererek panellerin etkinliğini azaltabilir. Bir sonraki güneş maksimumu ne zaman? Mevcut güneş döngüsü tam olarak bir öncekine benzeseydi bir sonraki güneş maksimumunun Nisan 2025 civarında gerçekleşmesini ve en yüksek güneş lekesi sayısının 125 civarında olmasını bekliyor olacak. Ancak bir süredir güneşin bu sefer çok daha aktif olduğu ve 2019'un sonundaki son güneş minimumundan bu yana güneş lekesi sayısının beklenenden daha hızlı arttığı açık. Şimdi bir sonraki maksimumun Mayıs 2024 gibi erken bir tarihte gerçekleşebileceği ve en yüksek güneş lekesi sayısının da 195 civarında olacağı görülüyor. Artışta olan sadece güneş lekeleri değil, aynı zamanda jeomanyetik fırtınalar. Önceki çevrimin aynı noktasından sadece 32 olan jeomanyetik fırtına sayısı 2022'de 55'e ulaştı. Güneş dinamiği gözlemevi. 2010 yılında fırlatılan NASA'nın GDG uydusu Güneş'in sürekli değişen görünümünün yüksek çözünürlüklü görüntülerini yakalıyor. 1. Uzay aracı. 4.5 metre uzunluğunda ve 1560 kilogram ağırlığındaki GDG, dünya etrafında yer sabit bir yörüngede bulunuyor. 2. Atmosferik görüntüleme cihazı. Bu her 10 saniyede 10 farklı dalga boyunda Güneş'in yüksek çözünürlüklü resimlerini kaydediyor. 3. Heliosismik ve manyetik görüntüleyici. Bu cihaz taş tabakadaki elektrik akımlarını ve manyetik aktiviteyi izlemek için tasarlandı. 4. Aşırı mor öte değişkenlik deneyi. Bu görünür ışıktan daha kısa olan mor ötesi dalga boylarından güneşten yayılan ışığın değişimini ölçer. 5. Güneş panelleri. Antenleri engellememek için özel olarak tasarlanan bu paneller 1450 watt elektrik gücü üretiyor. 6. Yüksek kazançlı anten. Bu radyo anteni çifti her saniyede dünyaya 18 MB veri iletiyor. 7. Yıldız takibi. Bunlar takım yıldızları tanımlayarak uydunun her zaman tam olarak doğru yönde olmasını sağlıyor. 8. İticiler. Bunlar uzay aracının her yıl çalışmaya devam edebilmesini sağlamak için yörüngesinde küçük ayarlamalar yapıyor. Güneş gözlemi. Uygun bir filtre takıldığı sürece herhangi bir teleskop güneşi görüntülemek için kullanılabilir. Günümüzde profesyonel astronomlar neredeyse her amaca yönelik yapılmış farklı güneş teleskopları kullanıyorlar. Bunların ilklerinden biri Almanya'nın Potsdam kentindeki Einstein Kulesi'ndedir. Bu gözlemevi Einstein'ın bazı teorilerini test etmek için yaklaşık bir asır önce inşa edildi. Çoğu astronomik alette olduğu gibi bir güneş teleskobu için en iyi yer uzayda, dünya atmosferinin üzerindedir. Güneşi gözlemleyen en önemli uzay araçlarından biri olan Avrupa Uzay Ajansı'nın 1995 yılında fırlatılan ve bugün hala çalışır durumda olan SOHO'dan daha önce bahsetmiştik. Ancak NASA'nın güneş dinamiğinin gözlemevi görüntülerinin kalitesi ve bunları alma hızı açısından daha da iyi. Küçük Buz Çağı. Birkaç yıl önce Thames Nehri'nin Londra'nın merkezinde donması ve Avrupa'nın diğer bölgelerinde de benzer soğuk havaların yaşanması alışılmadık bir durum değildi. Bu dönem Küçük Buz Çağı olarak adlandırılsa da aslında biraz abartılıdır. Zira son gerçek buzul çağında küresel sıcaklıklar yaklaşık 6 santigrat dereceye düşerken Küçük Buz Çağı'nda bir dereceden daha az bir soğuma yaşandı. Bu günümüzde gördüğümüz sera gazı salınımlarının nedeniyle ters yönde gerçekleşen değişimlerden çok daha küçük. Yine de Küçük Buz Çağı'nın neden meydana geldiğini sormak ilginç. Bazı bilim insanları güneş çevriminin bununla bir ilgisi olabileceğini düşünüyor. Çünkü buz çağının zirvesi yaklaşık 1650'den 1715'e kadar alışılmadık derecede düşük güneş aktivitesinin olduğu uzun bir döneme denk geldi. Birkaç güneş çevrimi boyunca devam eden bu dönem 1890'larda geriye dönük olarak inceleme yapan astronomlar Edward ve Enya Maunder anısına Maunder minimumu olarak anılıyor. Yakın zamanda NASA tarafından yapılan iklim modellemesi güneş aktivitesindeki bu azalmanın küçük buz çağının oluşmasına katkıda bulunan bir faktör olabileceğini de gösteriyor. Güneş fiziğini yapay zeka ile keşfetmek. Astronom Luke McMahon'un derin sahte deepfake olarak bilinen görüntülerin taş tabakası yağmuru denilen olayı anlamaya nasıl yardımcı olabileceğini açıklıyor. GDG verileriyle yaptığınız çalışmalardan bahsedebilir misiniz diye karşı taraf bir soruya soruyor. GDG özellikle taş tabakası yağmuru üzerinde yaptığım araştırma için taş tabakasının en önemli yapılarından bazılarının inanılmaz görüntülerinin elde edilmesini sağlayan harika bir araç. Ancak gözlemlenen yağmur taş tabakasındaki daha sıcak bileşenler tarafından gizleniyor. Şu anki araştırma bunun üstesinden gelmek için makine öğrenimini kullanarak gördüğümüz yağmuru diğer araçların aldığı görüntüleriyle çözecek bir algoritma geliştirmek. Bu algoritma temelde GDG'nin yağmur yakalama kabiliyeti ile diğer araçların çözünürlüğünü birleştirerek derin sahte görüntüler oluşturuyor. Derin sahte görüntüler genellikle kötü bir şey olarak ortaya konuluyor. Olumlu kullanımları da olduğunu mu söylüyorsunuz? Aynen öyle. Yeterince büyük bir örnek veri kümesi verildiğinde gerçekçi bir sahte görüntü oluşturma yeteneği inanılmaz derecede güçlü bir araçtır. Tüm araçlar için bu araçlara ne yapmak istediklerini belirlemek de aracı kullanan kişiye bağlıdır. Ancak biz bilim insanları olarak bu aracın inanılmaz derecede faydalı ve yararlı kullanım alanlarını giderek daha da fazla buluyoruz.
Yapay zeka ile yaptığınız çalışma bize güneş hakkında ne öğretti ve gelecekte ne başarabileceğinizi umuyorsunuz? Şimdiye kadarki çalışmalarım çoğunlukla genel bilim sorumu yanıtlamak için zemin hazırlıyordu. Taş tabakasının ısınmasına hangi mekanizma neden oluyor? Bunun için güneş atmosferinde üretilen koronal yağmur miktarını ölçmem gerek. Bunu yağmur sadece belirli ısıtma koşulları altında üretilebildiğinden bunu ölçmek önemli. Yağmur miktarını ölçmek için tüm yağmurun iyi bir şekilde görüntülendiğini eksiksiz bir güneş görüntüsüne ihtiyacımız var. Yapay zeka kullanarak taş tabakası yağmurunun çoğunu yakalayan ve bunları tek kümelerin görülebileceği kadar çözebilen görüntüleri başarıyla ürettim. Bu sahte görüntülerle planım daha sonra taş tabakası yağmurunun neye benzediğini öğrenmek için ve herhangi bir zamanda güneşte görülen miktarı ölçebilmek için ikinci bir yapay zeka algoritması tasarlamak oldu. Dostlarım 8. videonun da sonuna geldik. 8. videomuzda da aslında 7. videomuzun devamı gibi 2024 yılında elektrik ve internet yok olacak mı? Bize bunun etkileri nasıl olacak? Güneş sistemindeki 25. dönem nasıl bir etki yaratacak? Bundan bahsetmiştik 7. videomuzda. Bu videomuzda da böyle küçük küçük hap bilgilerden bahsettim. Genellikle tanımsal olarak ilerledik ve yapılan röportajları inceledik sizlerle birlikte. Umarım bu tarz küçük bilgiler sizi bilgilendirme konusunda ve genel kültürünüz konusunda geliştiriyordur. Bu seriye devam edeceğim dostlar. Bir 10 video, 15 video daha çekeceğiz. Dostlarım bir dahaki video gelene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere Eğitim Masası ailesi.